Bahadır Geziyor'dan herkese merhaba. Bahadır bu hafta dünyanın en hoşgörülü semti olan Kuzguncuk'u geziyor. Kuzguncuk İstanbul'un Üsküdar ilçesine bağlı bir kıyı semti. Burası Üsküdar'dan yaklaşık bir 5 ila 10 dakika uzaklığında. Üsküdar'dan buraya birçok vesayetle gelebilirsiniz. Burası çok eskilerde, yaklaşık 17. yüzyıl kaynaklarında Musevi köyü olarak geçmiş. İstanbul'da Asya kesimindeki ilk Musevi yerleşimi Kuzguncuk'muş. Musevilerin buraya ne zaman geldiği bilinmemekte. Eskilerde 17. yüzyıl döneminde ve hatta birazcık daha evvelinde bir Musevi köyü olarak kaynaklara geçmiş. Şu anda gördüğünüz bu alanda Kuzguncuk'un Çınaraltı denilen alanı. Burada eskiden beri süre gelen bir kültür var aslında. Şu anda restoran olarak geçiyor. İsmet Baba Restoran. İsmet Baba Restoran'da da şöyle bir şey var. Çok eskiden, yani Kuzguncuk'un o tarihi evlerinin yanında, o güzel mekanlarının yanında İsmet Baba'nın da, İsmet Baba'dan da söz etmeden olmaz. Ama buranın o meşhur tabir yerindeyse Çınaraltı dediği hemen arkamda gördüğünüz bu güzel şey. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapı da o Kuzguncuk'u güzelleştiren mükemmel yapılardan sadece birkaç tanesi. Bu yapılara kagir yapı deniyor. Yani alt tarafı beton, üst tarafı ahşap olan bu yapılar. Gelin bakalım daha sizi ne sürprizler bekliyor. Sen mi anlatıyorsun Kuzguncuk'u bu sefer? He? İstemiyormuş. Ne yapalım? Ne yapalım? He? Sen istemezsen biz de gideriz. Kuzguncuk tıpkı özellikle son dönemlerde Balat gibi halktan çok yoğun bir ilgi görüyor. Ama tabii bunların en başında şu da var, diziler var. Fakat burada Perihan Ablalar çekildi, Ekmek Teknesi çekildi. Şu an halen daha sezonundaki birçok dizinin ara ara sahneleri burada çekiliyor. Tabii bundan, bu yoğun ilgiden özellikle esnaflar çok çok ama çok güzel bir şekilde memnunlar. Fakat sakinler öyle değil. Bakın arkadaki gördüğüm yazıda burada fotoğraf çektirenler ayrılıyor diyor. Aslında tabii olaya esprili bakmak lazım ki bence de Sahibi olan kişi esprili bir şekilde yazmıştır. Fakat bu evden çok daha güzel evler var. Ama buraya gelirken ne yazık ki bir tık bu sesler yükselebiliyor. Kuzguncuk'u insanların tercih etmesindeki en önemli nedenlerden biri sakin olması. Ama şu an hiç de öyle bir hava yok. Çünkü herkes bulduğu her kapı, pencere, ne bulurlarsa onun önünde fotoğraf çektiriyorlar. Bu da ne yazık ki buranın sakinlerini rahatsız ediyor. Evet, bu gördüğünüz alan Kuzguncuk'un o tepeden gelen, yani Nakkaştepe'den gelen alanının işte sahile doğru inen sokakları. Şimdi buranın şöyle bir olayı var. Şimdi burada kagir yapılar var ama bununla birlikte ahşap yapılar var. Şu anda artık restorasyon sürecini tamamlamış, restorasyon yapılamıyor. Tabii bunu bilmiyorum, bilmediğim şeylerde de çok fazla yorum yapmıyorum ama kagir olan yapılarda şu anda restorasyonlar yapılıyor ve çok da güzel restorasyonlar yapılıyor. Ama ahşap yapılarda bunu görmek imkansız. İstanbul'un Asya kesimindeki ilk Musevi yerleşim bölgesi Kuzguncuk. Hatta Kuzguncuk buraya Musevilerin ne zaman geldiği bilinmemekte. Fakat 17. yüzyıldaki kaynaklarda Kuzguncuk'un bir Musevi köyü olduğu söyleniyor. Hatta Musevilerin kutsal topraklara gidemeyenler için, onlar için kutsal topraklara gidemeyenler için burada yerleşmeleri, burada ölmeleri vasiyet ettiği söylenir. Hem mimari yapıları var hem de sinagogları var. Mustafa abi, evet, ne zamandır buradasın?
38 senedir.
38 senedir. Sadece mısır mı satıyorsun? Yoksa dönemlik mi?
Mısır, salata. Yok, mısır, salata, salatayı bıraktık.
Salata dönemi değil diye mi yoksa pahalı diye mi?
Artık bıraktık, yok pahalılıktan değil.
Peki nasıl?
Yaşlandık.
Kuzguncuk nasıl bir semt Mustafa abi? Gerçekten mi?
Bulunmaz.
Peki sen nerede oturuyorsun? Burada mı yoksa Ümraniye'de?
Ben Ümraniye'de oturuyorum.
Kaç yıldır buradasın? 30 yıl.
38. Kalabalıklaştı.
Bir film platosu gibi artık.
Evet.
Eski evler falan. Seni yolundan alıkoydum.
Ha, rica ederim.
Kusura bakma. Tanışma çok memnun oldum. Çok sağ ol. Aa, paparaziler, paparaziler. Meraklı Melahat'ın benim annem olduğunu herhalde itiraf etmenin zamanı geldi. Çünkü annemin ismi de Melahat. Burası çok eskilerdeki filmlerde, Perihan Abla filminde Meraklı Melahat'ın evi.
Anne bak kim geliyor. Kim? Aha! Ayol o bizim Perihan değil mi?
Ayol merak ettim. Nereye gidiyor bu böyle? <laughs> Merak ettinse sor da öğren. Perihan abla nereye böyle koştura koştura ayol?
Çattık meraklı Melahat. Leyla haber göndermiş, ona gidiyorum.
Hemen bir ilerisinde, bura Perihan Abla sokağının kesişen noktası bu arada. Onu söylemekte fayda var. Hemen burası da Perihan ablanın evi. Fakat Şakir'in evini gösteremiyorum. Neden diye soracak olursanız çünkü Şakir'in evinin önünde fotoğraf çektirenler ayrılıyormuş. Öyle bir mazisi var. Dolayısıyla hani gelip buraya da örnek almayın diye, fotoğraf çektirerek ayrılmayın diye şaka yapıyorum. Asabi ve fotoğraf çektirmesini istemeyen bir kişi olduğu için orada çekim yapmak istemedim. Zaten önünde bir takım şeylerden bahsettim. Burası da böyle Meraklı Melahat'ın evi ve Perihan ablanın evi. Şimdi gelin sizi Perihan ablanın sokağına götüreceğim. Orada çok güzel bir ev var. Kimin evi olduğunu bilmiyoruz. Ama hani illa lazımsa babam Süleyman'ın evi olabilir. Burası da Perihan abla sokağı. Ama Perihan ablanın evi burada yok. Ve o emlakçılar falan da burada yok. Burada herkes inanılmaz bir rağbet gösteriyor. Ama şunu söyleyebilirim ki buraya gelirseniz buranın sakinleri burayı Kuzguncuk çok sakin bir yer olduğu için tercih ediyor. Ama bu sakinlik şu an bozulmuş durumda. Her yer ana baba günü. Her görünen evin önünde fotoğraf çekiliyor. Bizim gibiler her gördüğü yerde deklanşöre basıyor ve video kaydına başlıyor. Gelelim Kuzguncuk'un neden hoşgörülü bir semt olduğuna. Çünkü hoşgörü dedik, öyle hemen bir anda konuyu kapatmayalım. Çünkü dünyada sadece ve sadece Kuzguncuk'ta olan çok ama çok önemli bir özellik var. Burası üç dinin temelini oluşturuyor. Bunlardan birincisi Kuzguncuk Camii, ikincisi Surp Krikor Kilisesi ve üçüncüsü Bet Yakov Sinagogu. Kuzguncuk'ta burada arkamda gördüğünüz cami minaresinde Kuzguncuk Camii. Hemen yanında Surp Krikor Kilisesi ve burada bir tık ötesinde, yani yaklaşık 50 metre ötesinde de sinagog var. Dünyanın hiçbir yerinde bu üçünün bir arada olduğu yere rastlayamazsınız. Ve burası hoşgörü semti olarak dünyaya örnek niteliğinde.
Şimdi gelelim, burası Kuzguncuk'ta mı diyeceğiniz muhteşem bir yere. Şu anda bulunduğumuz yere. Burası 1990'larda İlya'nın bostanıydı. Şu andaki ismi ise Kuzguncuk Bostanı. Burada 86 tane küçük bahçeler var ve bunlar kurayla kişilere kiralanıyor ve burada siz istediğinizi ekiyorsunuz. Şimdi burası şu anda park olarak kullanılıyor. Buranın içerisinde küçük küçük bahçeler var ve bunları istediklerinizi ekebiliyorsunuz. Aynı zamanda çocuk oyun alanı var. Aynı zamanda oyun park alanı var, çim sahası var ve muhteşem bir yer. Ve buranın öyle bir havası var ki o İstanbul'un o çok sesliğine, karmaşasına buraya geldiğinizde hiçbir şeyi aldırmıyorsunuz ve burası saat 10'a kadar açık. Şimdi bostana girdik. Daha çok işte patlıcanlar var ve gerçekten de güzel görünüyorlar ama burası tabii tema anlamında önemli. Yoksa burada hemen şey diye sorabilirsiniz. Ya buradaki patlıcanları ne yapıyorlar diye. Ama çok güzel bakmışlar. Yani böyle şehrin ortasında bu denli güzel bir alanın olması bence çok güzel. Kuzguncuk Bostanı'nda benim için en önemli şehit fidanlığı vardı. Şehitlerimizi anmak adına buranın hemen, yani bostanın yaklaşık bir 35-40 metre ilerisinde şehit fidanlığı var ve burada şehitlerimizi anmak adına da üzerinde kimin için ağaçları, fidanları ektikleri de yazıyor. Bilginiz olsun, geldiğinizde ziyaret etmeyi unutmayın. Kuzguncuk vefaya çok önem verilmiş. Deniz Eczanesi İcadiye Caddesi üzerinde ve buranın Kuzguncuk'un eskilerde tek doktoru olan Ohanes Minasyan ona bir vefa borcu olarak burada görmüş olduğunuz işte enjektörleri olsun, tıbbi ürünler olsun burada gelip görebilirsiniz. Kuzguncuk fırınındayız. Diğer tarafta beyefendiden bir şeyler istedik. Onu çekerken Korhan'a şey sordum. Bu Kuzguncuk'un meşhur ekmek kokusu varmış. Bu nereden, sizden mi çıkıyor diye.
Evet.
Korhan da anlattı. Anlatır mısın Korhan, sana zahmet.
Kuzguncuk'ta sıcak ekmek kokusunu biz yayıyoruz komple.
Saat kaçta ekmek çıkıyor ve buraya kahvaltıya gelen bu semtteki kişiler de buradan mı ekmek alıyor?
Gece saat 3.30'da ekmek çıkmaya başlıyor.
Oo.
Evet, bakkallar işte etraftaki BİM, Şok, Çağrı marketler, yani aklınıza hangi neresi geliyorsa.
Hepsi sizden alıyor. Peki şimdi bu kadar Kuzguncuk şu an çok popüler. Bu popüler olması sizin için bir şey ifade ediyor mu?
Evet.
Yani memnun musunuz bundan?
Tabii ki memnunuz. Yani insanlarla bir araya gelip her kültürden insanla bir araya gelmek çok başka bir His veriyor insana. Burası zaten bir kasaba. Mahalle kültürünün ve İstanbul'da yani mahalle kültürünün bitmediği nadir kasabalardan.
Evet. Evet.
Keyif alıyoruz buralı olmaktan.
Süper. Korhan da eğer tanışmak isterseniz herhalde ekmeğin tarifini vermez ama Korhan, burada önemli olan özellikle yaptığınız bir siyez ekmeği mi var?
<laughs> Evet.
Bu arada biliyorsunuz en değerli buğday siyez buğdayıdır.
Evet.
Ben de ekmek yapmayı bilirim. Az buçuk da bilgim var.
<laughs> Güzel. Zordur.
Ben o tarafını bilmem ama siyez buğdayın ne kadar önemli olduğunu bilirim. O da herhalde var. Her zaman bulunuyor mu?
Siyez ekmeğini kendi tarlamız var İhsan Gazi'de. Gidip tarladan alıyoruz. Değirmende öğütüyoruz. Öğütürken başında bekliyoruz ki bir karışım olmasın diye.
Süper.
Çünkü 100'e 150'ye yakın ileri derecede çölyak hastalarımız var. O yüzden titizlikle yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz. İsim ve adres vermeleri yeterli. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a göndeririz ekmeği.
Aa, süper. <laughs> Bahadır Geziyor'un sonuna geldik. Her güzel şey gibi bunun da bir sonu var. Bu bölümde sizlere Kuzguncuk'un muhteşem dar sokaklarını, o popülerliğinin çok ötesinde hoşgörülü olmasından bahsettim. Dizilere ev sahibi yapan o dar sokaklardan bahsettim. Dingin havasından bahsettim, butik mekanlarını gösterdim. Bir sonraki Bahadır Geziyor'da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.